Evet, şimdi yatay analiz dediğimiz bir şey var. Bu hani az önce söylediğim şu matrisin analizi kısmında yatay analiz dediğimiz bir şey var. İsterseniz buna başlayalım. Matris tamamlanınca her satır için bir yatay analiz yapmamız gerekiyor. Bir mantık hatamız olup olmadığına dair. Bunlardan birinci baktığımız soru, problem diyeyim daha doğrusu, R olmaması. Yani o satırda hiçbir R yoksa bu şu demek, o görevi kimse yapmayacak demek. Yani birinci görev mesela bu örnekte bir nolu kişi o işin sahibi. Yani o görevden sorumlu asıl kişi, yapılmasını sağlayacak kişi ya da nihai karar verecek kişi. İkinci kişi danışılacak kişi. 4 ve 5'e bilgi verilecek ama kimin yapacağı belli değil. Bu doğal olarak bir RACI matrisi oluşturma hatası birincisi. Yatay analizde ilk bakacağımız şey bu. İkinci bakacağımız şey çok fazla R olması. Şimdi bir satırda iki tane R olursa bu gördüğünüz gibi ya da daha fazla o görevi kimin yapacağı karışmaya başlıyor. İşte atıyorum değişim talebi geldi. Değişim talebine ön onayın verilmesi. İşte hem işletme müdürü sorumlu hem işletme yöneticisi sorumlu. Bu sefer arada kalıyor görev. Yani ya ikisi de yapmaya çalışıyor aynı görevi ya da ikisi de yapmıyor. İşin gerçekten kimin yapacağı net belli olmamış oluyor. Tabii bu gibi durumlarda çoklu R kullanılan durumlar da var. Nedir? Bu veya mantığına bağlı çalışıyor. Mesela değişim talebinin oluşturulması, açılması diyelim. Bunu mühendis de yapabilir, yönetici de yapabilir, işletme müdürü de yapabilir, öbürü de yapabilir gibi dediğimiz durumlarda, yani biz mantıken düşünürken de bunu veya ile düşünüyorsak, yani hepsi aynı anda yapsın değil, bu veya bu yapsın, bu veya bu veya yapsın dediğimiz durumlarda çoklu R kullanılabiliyor. Ama hem bu hem bu yapsın dediğimiz durum varsa nedir mesela? İşletme talebinin, özür dilerim, değişim talebinin açılması ve değişim talebinin işte onaya gönderilmesi. İkisini farklı kişiler yapacaksa, değişim talebini mühendis açıp onaya göndermeyi yönetici yapacaksa, o zaman bizim bu görevi ikiye bölmemiz gerekiyor. Daha küçük görevlere ayırmamız. İkinci görev o zaman değişim talebinin açılması, üçüncü görev değişim talebinin onaya gönderilmesi gibi her satırda tek R olacak hale getirmemiz gerekiyor. Daha anlaşılır olması için. Bir diğer yatay analizde bakılan konu bir satırda A olmaması. Yani işi yapacak kişi belli. Üçüncü kişi şu an bu görev üçü yapacak. İkinci kişiye danışacak. Beşinci ve altıncı kişiye bilgi verecek. Ben bu görevi yapıyorum veya yaptım diye. Ama nihai karar verecek kişi yok. Bu satırın, bu görevin asıl sahibi ortada yok. Bu da bir problem.
Bu da bir mantık hatası oluyor genel olarak. Ya da çok fazla A olması yine çok başlılık aslında. İnsanların sorumluluk almaması veya son kararı verme kısmında karışıklığa neden oluyor. Bir diğer konu hiç boş alan olmaması. Bütün satırların, hani herkese bir görev verilmesi o satırda. Bakalım bu beşinci göreve. İkinci kişi işin sahibi. Birinci kişi işi yapan. 3 ve 4'e danışıyor. 5 ve 6'ya da bilgi veriyor. Şimdi bu böyle olabilir. Gerçekten böyle bir şey olabilir ama biz bu RACI matrisinde her satırda herkesi full doldurmaya çalışırsak sürekli bu sefer çok fazla kişinin dahil olduğu bir sürü görev ortaya çıkıyor. Her görevde işte bir sürü insana bilgi ver, ona danışmadan devam etme gibi süreçler olduğu zaman bu ciddi şekilde bu sürecin hızını, çalışma performansını düşürmeye başlıyor. İnsanların da inanmayacağı sistemlere gidiyor. Yani insanların da inanmadığı zaman çalıştıramadığı süreçlere, sistemlere doğru evriliyor. Yatay analizin son konusu ise çok fazla C ve I olması. Aslında bu bir öncekiyle aynı. Çok fazla kişiye danışıyorsak bir konuda o zaman da o süreci biraz daha gözden geçirmek lazım. Ya eş zamanlı danışılacak sistemler yaratmak lazım. İşte düşünün ki bir önerinizi sunuyorsunuz bir işletmede. O işte önce gidiyor HSE müdürünün onayına, oradan gidiyor proje müdürüne, oradan gidiyor işte mühendislik müdürüne, oradan gidiyor bakım müdürüne. Tek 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 herkesin görüşü alınarak, danışılarak devam ediyor. Bu süreç doğal olarak hantallaşıyor. Bu durumda belki herkese işte checklistlerle bunu consult responsible'a çevirmek, R'den R'ye evirip daha fazla göreve bölmek süreci